Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar eee, önceki video dediğimiz gibi arkadaşlar. Ya önceki değil de eskiden demişim arkadaşlar. on like gelirse P U B G atacağız. Zaten arkadaşlar bir kez de çekmiştim. Eee, o fail demişim. Karşımdan geldi aklıma. O gitti arkadaşlar. Eee, sesim olmadı. Bir de bir tane daha çekmiştik. Onda da Mobizen ben kasıyordu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben o videoda demiştim ki ben bir tane bulup P U B G'yi atarım demiştim. O zaman geldi arkadaşlar. O zaman videomuzu çekmeye başlıyoruz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok seviniriz. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar o e, beleş açtığımız U C'li sandıktan sıfır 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 açıyorduk ya arkadaşlar. Belki birileri bilmiyordur. Ondan çok güzel bir hareket geldi, göstereceğim size. Arkadaşlar kötü oynuyorum. Ee, lütfen dalga geçmeyin yorumlarda. Şikayet ederiz en fazla. Evet. Şu an maçımız başlayacak. Direkt şu köşede olsam. Direkt şu ortaya alsak ya. Oğlum oraya gitme. Ne diyor oğlum? Arkadaşlar maç başladığında ben e, video başlatacağım. Sevgili. Evet arkadaşlar. Uçağın gördüğünüz gibi en aşağıda ismim yazıyor arkadaşlar. Atlayalım güzelinden. Arkadaşlar güzel maç olsun, bizim olsun. Şöyle direkt burada mı? Evet. Arkadaşlar şu taraflar, şu köşeler var ya dop dolu. Ben şuraya tercih ediyorum. Adam buraya indiğinde direkt şu en köşeye gidiyorum. Burada kimse yok. Oğlum adama palayla mı gireceğim? Adam direkt burada önümde. Çektim. Ah be. Oğlum bu ne ya? Oh öldü. Arkadaşlar orası cayır cayır kaynıyor. Arkadaşlar hadi minne seneyim sizin için. Normalde Power Plant da o videolarda da Power Plant. Sizin için Mindes'e gidiyorum. İnşallah olmaz. Evet. Ama sesini kısabilirsin. Evet. Şöyle güzel yapalım dedik, adam var.
İndik aşağı. Arkadaşlar ben bu yüzden seviyorum işte. Canıma bakın. Adam gelse bir tane mermiyi geçireceğim. Direkt karşımda diye hissediyorum. İçimdeki söyledi. Şşş. Gördüm. Oha ya. Oğlum mumyalısın. Sen de botsun. Tamam anladık. Ya bari bir ve iki gelmeyin ya. Var ya o kadar şeysiniz. Üf, var ya. Arkadaşlar bu yüzden bir de sevmediğimden dolayı minnes atlıyorum. Atlamıyorum. Sevmiyorum ya. Modsuzken ne güzel atlıyorum. İndiriyorum adamları. Moddayken arkadaşlar böyle pusuyorlar. Gördünüz arkadaşlar bir ve iki geldiler. Kaç saydım adamlık değil. Full rush. Ha bir de arkadaşlar şu şey gitsin ya. Huba çok kötü arkadaşlar. Lerler yapma. Sevmezsen sevme gülüm bana. Ya bana ne sana ne. Sevmezsen sevme gülüm bana ne. Ben aşk oldum ya bana ne sana ne. Sevmezsen sevme gülüm bana. Arkadaşlar okullar açıldı. Bilmiyorum, e, sevindiyseniz yorumlara yazın. E, hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, size söylüyorum. Bugün yirmi abone olursak beni yüz abone yapıyorsunuz arkadaşlar. Bak. Sözünüzü tutun, ben de sözümü tutacağım. Bugün yirmi abone olacağım diyorsam olacağım. Siz de yüz abone atarsınız arkadaşlar. Bu sahte vallahi bu. Bu oğlum bu yüz bende bile yok. Nasıl bot? Botlarda vardı değil mi arkadaşlar ya? Oğlum bari sen yapma. İsmin gözüküyor. Üstün başarım. Ya bana ne sana ne. Arkadaşlar ee, hocalara gidenler yoruma ee, herkesin hocası gitmiştir illaki.
Oha, bir dakika.
Ee, üzüldünüz.
Üzüldüyseniz arkadaşlar yoruma yazın. Hangi hocanız gitti? Hmm, Tung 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 sahur ta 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 sahur. Sampolina coco melo kaki para coco. Lost. Arkadaşlar kaça gidiyorsunuz? Ee, ben okula gitmeme rağmen video çekiyorum sizin için. Siz de kaça gittiğinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, hatta Brawl Stars oynayacaktım. Kuzenimle video çekecektik. Ama e, yok e, okullar açıldı diye annesi izin vermiyor. Benim de bir saat izin var arkadaşlar. Direkt yukarıda. Önümde. Gördüm zaten. Tamam öldürdüm. Yes. Yes bro. Oh be. Var ya öldürdüm, çok sevindim. Tam. İyi pusmuşlardı da. Power Plant aynen. Arkadaşlar o kadar uğraşıyorum. Süremden sizin için götürüyorum. Ne olur bir abone ya. Arkadaşlar yüz abone olacağız. seksen abone kalır.
Buradan ya hile yaptı.
Vallahi ya.
Vallahi hile yaptı.
Ne olur arkadaşlar ya. Bir abone bir like ya. Arkadaşlar iki saniyesinizi ayıracak. Şu koşu çok güzel ya, çok severim. Haaland, Haaland. Sevmezsen sevme bana ne.
Ya.
Arkadaşlar U M P desem çok güzel değil mi? Şöyle bir tane var. Ee, yükselttim. Bir de Honey Badger var. Ondan sonra birkaç tane daha var. Onlarda da yükseltme var. Sizin için arkadaşlar. Bunu palayla vurunca bir şey oluyor mu? Yok, hiçbir şey olmuyor. Ver lan bana lootları. Vereceksin. Yes, en sevdiğim geldi mo. Yo, en sevdiğim değil ya. Arkadaşlar e, size söylerse sevinirim. En sevdiğiniz hangisi? Bu muhafız koruması mı? Yukarı böyle çıkmalı mı? Başka hiç bilmiyorum. Varsa da bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Şöyle tut. Of, M dört çok severim. İnşallah arkadaşlar bize de bir buz diyarı gelir ya. Arkadaşlar inşallah buz diyarı gelir ya. Baksanıza arkadaşlar şuna. Bir tane deseni var ama o çok kötü. Arkadaşlar e, yüzümdeki şey çok güzel, ben de biliyorum. Teşekkür ederim. E, söyleyeceğinizi biliyordum o yüzden önceden. Ohohoho. Arkadaşlar şu şeyi nasıl yaptığınızı bilmiyorsanız e, yoruma yazın. E, onun videosu gelir, merak etmeyin. Çok kolay arkadaşlar. Ne oldu lan öyle bomba gibi? Adam var. Şöyle in, in, seri seri. Gerçek mi bu? Oğlum sahte sandım lan. Babuş sen bize ne sıkıyorsun oğlum? Adam var. Önde. Bir bombam yok. Şu var ya, bombayla öldürecektim. Oğlum basmıyor. Ya Kur'an çarpsın basmadı. Basmadı ya. Öldüm, bomba atacak. Koştum. Kaç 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 kaç. Oo. Arkadaşlar kırk payı kurtardık. Ama ben bu adamın peşini bırakmayacağım. Gördüm. Kafayı çıkarttı, o güzel. O güzel kafacık. Buraya geçtim, görme beni ne olur. Görmedim de, görmedim de. Hmm. Gördüm gördüm. Yok bana ne bana.
Oğlum bu ne ya? Öldük. Yenildik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik o zaman. Eksi yedim, bir şey olmaz. Taş beşe düştük. Arkadaşlar bekleyin, oraya geçeyim ben.
Abi.
Arkadaşlar ben e, lobiye geçince. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.